Geçtiğimiz haftalarda Afrika'da görülen Omikron varyantı ülkemizde görüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca varyanta dair açıklamalarda bulundu.
Omikron varyantı var mıydı? Evet, bizde var. Merak etmeyin. Şu ana kadar toplam altı vakamız tespit edildi. Biri İstanbul'da, beşi İzmir'de olmak üzere.
Omikron şu ana kadar çıkan varyantlar içerisinde orijinal virüsten en fazla farklılık gösteren varyant. Diğer varyantlara göre daha bulaşıcı olma ihtimali üzerinde duruluyor.
Omicron's very emergence is another reminder that although many of us might think we're done with COVID nineteen, it's not done with us.